Selamünaleyküm tekrardan geldik. 19. 119. sayfa, 19. sayfa, 6. cüzün 19. sayfası ve 119. sayfa. Sayfanın ekran görüntüsünü alabilmeniz için gösteriyorum size. Yazılı bir bilgi elinizde bulunursa daha rahat çalışabileceğinizi düşünüyorum inşallah. Evet. Şimdi 119 buraya çalışacağız. Trendeyiz. 19 trendi. 6. cüz süzgeç. 119 tedip. Edep. TDP'den gelecek. Edep. Şimdi trende edepsizlik edenlerin başlarına süzgeci geçiriyoruz. İşaretlendi bu edepsizdir diye. Şimdi bunlar tövbe ederlerse başlarından çıkartıyoruz. Tamam mı? Çıkardıktan sonra bunlar tekrardan edepsizlik yaparlarsa bu defa da trenden atıyoruz aşağı. Şimdi bir yolculuğa çıkalım. Kim edepli, kim edepsiz bir bakalım. Ve hasibü hesaplarında ella tekûne fitne olmayacağını zannettiler. Öyle hesap ettiler. Yani biz burada istediğimiz kadar edepsizlik yapsak da bize bir şey olmaz zannettiler. Öyle bir hesapları vardı. Ve hasibü ella tekûne fitnetun fe'amü amu sa amu amma ama kör oldular. Ve sammü sağır oldular. Sümme yani yaptıkları şeylerin edepsizlik olduğuna hem kör hem sağır oldular. Sümme sonra tâbellâhu tövbe ettiler Allah'a aleyhim. Allah'a yönelip kendi aleyhleri için ne yaptılar? Tövbe ettiler. Şimdi o süzgeci kaldırdık. Sümme amu sonra tekrardan ama oldular ve sammu ve sağır oldular. Kesiran minhum onlardan çoğu. Biz de onların hepsini sepetleyip trenden attık. Vallahu besirum besirum bima te'melun. Allah vallahi görmektedir amelleri. Amele, amele, amele. Bima ya'melun amelleri görmektedir. Vallahi diyor görmektedir amelleri. Lekad yani kendi adına yemin ederek söyledi Allahu Teala burada. Katiyen lekad katiyen kefera lezine kafirler kalu dediler innallâhe Allah huvel Mesih ibnu Meryem. Meryem'in oğlu Mesih, Meryem'in oğlu Mesih Allah'tır dedi o kafirler.
Ve kâlel Mesihu, halbuki Mesih dedi. Ya beni İsrail budallâhe, Allah'a kulluk edin. İsrail budullâhe, ibadet edin. Rabbi benim Rabbim ve Rabbeküm Rabbiniz olan Rabbim ve Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin dedi Mesih. Halbuki öyle demişti. İnnehu me yüşrik şirk me yüşrik innehu me yüşrik şirk koşarlarsa Allah'a billahi ve kad harramallahu Allah haram kıldı aleyhil cennete cenneti aleyhlerine onların aleyhine haram kıldı. Allah'a ne olurlarsa müşrik olurlarsa Allah'a ortak koşarlarsa ve ma'vahunnar onların varacağı yer cehennemdir. Nardır, ateştir. Biz bu narı ne yapıyoruz? Biz kendi narı ortadan ikiye bölüyoruz. İçinde pıtır pıtır nar taneleri düşeceğini zannederken içinden ateş fışkırıyor. Öyle hayal edin. Ve mâ lizzalimîne min nasirin. Bu zalimlere de nedir? Nasara yani yardımcı yok. Ve mâ lizzalimîne min nasirin. Lekad keferellezîne katiyen kafirlere kalu innallâhe katiyen kafirler dediler ki kalu innallâhe Allah selâsü üçün üçüncüsüdür üçün. Selâseh üçüncüsüdür üçün. Hani bu teslis mi ne bir şey diyorlardı. Üçlemesi yani baba oğul kutsal ruh. Yani Allah da o üçün üçüncüsü. Ve mâ min ilahin öyle bir ilah yok. İlla ilahu vahid. İlla ki ilah vahiddir, tektir. Öyle bir ilah yok. İlah nedir? Vahiddir, tektir. İlla ilahu vahid. Ve illem yantehu amme ve illem yantehu yeltenirlerse amme yekulune le yesemmennellezine keferu minhum azabun elim.
Ne dedi burada? Şayet yeltenip dediklerinden vazgeçmezlerse yedirecektir kafirlere, onlardan kafirlere yedirecektir elim bir azap. Azabun elim. Yeltenirlerse, şayet yeltenip dedikleri vazgeçmezlerse, ne dedi şuradan bakalım. Ve yekulune dediklerinden le yesemmennellezine keferu, kafirler eğer vazgeçmezlerse minhum onlardan azabun elim yetenehev yetene yatehu ve illem yatehu yeltenmezlerse amme yekulune dedikleri şeylerden le yemesennellezine keferu kafirlerden minhum onlardan ki kafirlerden azabun elim, onlara elim bir azap ulaşacak eğer dediklerinden yeltenip de vazgeçmezlerse. Efela yetubune tövbe ederlerse ilallahi ve yestağfirune efela yetubune tövbe etmiyorlar mı? İlallahi Allah'a ve yestağfirune bağışlanmak istemiyorlar mı? Vallahu gafurur rahim. Vallahi bağışlayan, merhamet edendir Allah. Allah bağışlayan ve merhamet edendir. Vallahi bağışlayan ve merhamet edendir. Yine yemin eden kendinden bahsetti, kendi adına yemin ederek. Mel Mesih ibnu Meryem'e, Meryem'in oğlu Mesih illa Rasul, illa ki Rasuldür. Kad halet min kablur rusul, kendinden önce gelen rasuller gibi. Ve ümmühü annesi sıddikah, sadıktır, sıddıktır. Kâne ye'külâni ta'am, onlar taam yerlerdi. Unzur keyfe, bak nasıl nübeyyinü lehumul ayati, onlara beyan ediyoruz ayetleri. Sümme sonra, sümme zur bak, sonra bak. Enne yu'fekün, nasıl çeviriyorlar onu? Yu'fekün, nasıl inkar ediyorlar? Enne yu'fekün. Kul de ki ete'budune min dunillahi, Allah'tan başkasına mı tapıyorsunuz? Ma la yemlikü leküm, size yemlikü leküm zarrav zararı olmayan ve la nef'a ne de faydası zararı olmayan şeylere mi siz tapıyorsunuz? Allah'ı bırakıp tapıyorsunuz, te'bud ibadet ediyorsunuz. Vallahu huves semi'ul alim, bilen, alim, işitendir.
Vallahi o bilendir, o iştendir. Şu kısımda şuradan böldük. Üçüncü kısım Mesih İbni Meryem. Aslında şuradan buraya kadar aslında bir bölüm. O yüzden şöyle burayı, evet, şu mecburen, çünkü şu ayet bir alalım. Burayı da iki alalım. Buradan buraya kadar Hazreti İsa'dan bahsedilen bir bölüm. Hazreti İsa'nın Allah yerine konulması, Allah'la ortak hale getir. Halbuki öyle bir şey yoktu, o öyle bir şey demedi. Bundan önceki sayfamızda da var aynısı. Bundan önce sayfa derken 5. cüzde öyle değil miydi? 5. cüzde biraz uzatacağız ama bu videoyu seyretmenizi peş peşe istiyorum. 99. sayfada olabilir, 100. sayfada olabilir. Şu an bir anda hatırlayamadım.